Selamlar dostlar, ben Deniz Visal. Bugün sizlerle 8 saat boyunca el çizeceğiz. Fakat ben bilmiyorum. Yani çizim yapmayı bilmiyorum. Yani cidden hiç bilmiyorum. Bundan önce sadece bir tane şey çizdim. Onu da hoca vermişti. Bunu da hoca verdi. Onu da çiziyorum. Yani aslında 8 saat çizim yapacağım video ama hani cidden hiçbir şey bilmiyorum ben. Nasıl çizeceğimi de bilmiyorum. Bakarak, baka baka çizmeye çalışacağım. Bundan önce biraz başlamıştım okuldayken. Onun devamını getireceğiz gibi bir şey olacak. Yani öyle olacak yani. Ama sıkıntı şurada, yine söylüyorum. Ben hiç çizmeyi bilmiyorum. Yani ben yok, ben de öyle bir şey yok. Yani öyle bir yok yani. Bakalım göreceğiz yani 8 saat sonunda bakalım nasıl bir şey elde edeceğiz. Nasıl bir şey ortaya çıkacak. Geliştirecek miyim? Onu görmüş olacağız. O zaman bakalım başlayalım. Yani 8 saat boyunca ben devam edemem. Hani çünkü hocamız diyor ki, sevgili hocam, <laughs> hocam saygılar. Sıkıldığınız zaman bırakın. Çok doğru söylüyor. Sıkıldığınız zaman bırakın. Bırakın abi, sıkılıyorsa kasmaya gerek yok. Ve benim 8 saat aralıksız zamanım yok. Hani ben 8 saat bununla ya o kadar biz boş zamanım yok benim. Yani 8 saat çok fazla bir zaman. Yani devam edemem o kadar fazla. O yüzden fazla ben bir şeyler çizmeye başlayayım. Devam edeyim. Öyle de konuşuruz konuşuruz. Lak lak falan. Başlayalım işte. Şimdi abi şunu çizecekmişiz. Şöyle her aşamasını aşama aşama. Neyse. Ama dediğim gibi benim için zor. Bakalım. Göreceğiz. Neler yapabileceğimizi göreceğiz.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Abi çok saçma oldu ya. Yani pek olmadı gibi ya bu. Bunu pek beceremedim. Yani bilemedim. Sıkıldım da biraz açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Daha çok yolumuz var, çok. Yani ama işte idare eder diyemeyiz. Vasıtın bir tık üstü olabilir belki.
Bilmiyorum. O zaman ben buna en baştan bir daha bir başlayayım. Yani böyle olmayacakmış. Baksana şu. Yani hani hiçbiri pek şey olmadı yani şu en basit olanı. En yalın hali. Bu biraz belki de serçe parmakla bayağı bozmuşuz. Bu da işte böyle oldu yani bilemiyorum. En iyisi en baştan başlamak yani bu gidişat ona gösteriyor. Bunu bir kenara atayım. En baştan bir daha başlayayım. Yapacak bir şey yok. Devam. Yani cidden çok zorlanıyorum. Ama şöyle bir durum da var. Şu an tam tamına 40 saniyem kaldı. Hafıza kartım olacak. Ayrıca kameranın şarjı bitecek. O yüzden belli bir kısmı görmeyeceksiniz. Ben bu sırada sancılar, acılar çekeceğim <laughs> yapmak için. Öyle olacak. Kusura bakmayın. Sonra kamera şarj olduktan sonra ve SD kart yer boşaldıktan sonra o zaman görüşürüz. Ay kafayı yemek üzereyim. Harbi diyorum kafayı yemek üzereyim. Videonun kameranın şarjı bittikten birkaç saat, hatta yaklaşık bir gün sonra toplam tamına o çizdiğim eli biraz daha ettim. Ne kadar ilerlediğimi göstereceğim. Ondan sonra farklı bir ödevim vardı. Hani yani ya bu ne abi ya? Ya işkence bu ya. Bu harbi işkence ya. Belli oluyor. Bu harbi işkence ama ya. Hepsini nokta nokta yapmak çok zor ya. <laughs> Bir anlamı da yok. Bir şey de yok. Anlamıyorum hocam. Açıklayın neden bunu yapıyoruz. O da yok. Neyse. Ama benim favorim bu. Şöyle parlıyor mu? Gözüküyor mu? Şöyle söyleyeyim. Bunu NFT yapıp satacağım. İsteyen olursa bana hemen ulaşabilir. 0000 yok 0.0001 Ethereum'a bunu alabilirsiniz arkadaşlar. Hiç sıkıntısı yok. Hemen hemen anında gönderiyorum. Şimdi beraber isterseniz bir ellere bakalım neler yap. Abi kameranın şarjı bittikten sonra böyle baya baya çizdim. Baya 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 çizdim. Şöyle gözüküyor mu? Şu biraz uzaktan. Ama şu işaret parmağını bir türlü yapamadım ya. Çok zor geliyor. O kadar zor geliyor ki. Yani çok büyük kalın oldu. Neyse şu anda çok geç. Benim yatmam lazım. Yarın okula gideceğim ama en azından şu eli bitirmek istiyorum. Çünkü çok aklımda kaldı. Hazır kamerada şarj olmuşken hafıza kartını boşaltmışken onu biraz çekeyim, aynı zamanda bitireyim istedim. Çünkü içimde kaldı ya. Görüyorum böyle el yarım kalmış falan. Onu bir ben bir halletmeye çalışayım artık. Kafa bu noktalardan yaklaşık kaç bin tane nokta attım bilmiyorum. Burada bin tane ama binden fazla var. Zaten bir tanesi bir karede binden fazla var. Binden fazla yok ki bir karede. Ama çok nokta attım ya. Bir de bu attıklarım var ya, 15, 10, 18 tane daha yapacağım aynı karelerden. <laughs> Yani lütfen bana yardım dua edin. Artık şu eli bitirip namazı kılıp yatmak istiyorum. Çünkü cidden yarın geç kalacağım. Yarın bir de halı sahaya gideceğiz okul sonra. Öf. Ben devam ediyorum, başlıyorum ben.
Niye ağlıyor musun sen?
Hayır.
Ah, işte ben çok yoruldum artık. Yeter ve olmuyor da <laughs> yani. Evet, şimdi yaklaşık kaç saat? 3,5 mu diyelim? 3-4 saat civarı. O arada bir şeyiz. Ve iki tane bir şey bitirdim. Yani bitiremedim daha doğrusu. Hani deneme diyeyim daha mantıklısı. Ama baktığımızda ilkine göre ikincisi çok daha güzel duruyor hiç yoktan. Yani bilemedim hoca ne der. Ben de anlamıyorum zaten <laughs> çizmekten de. Anlamaya çalışıyorum. Yani biraz uzak tabii tasla ana resme göre. Yani bayağı uzak aslında, birazdan daha çok. Ama yavaş yavaş oturacak inşallah. Hani şu an mesela baktığınız bu birincisi olan, yani evet iki daha çok daha hoş olmuş ona ziyade. Ama bir dahakine şimdi bir tane daha deneyeceğim. Artık o son ve hocaya yani daha böyle yükseleceğim olsun istiyorum gösterirken böyle hocam buyurun diyebildiğim bir resim olsun. Onun için artık şey yapacağım. Hani bu elleri biliyorsunuz ana resim yani kağıttakinden çok uzak. Hani benim boyutlar aşırı büyük. Yani daha küçük olması lazım. Onları bir tık daha küçültmeye çalışacağım. Ve ben ölüyorum. Yani çok büyük var benim. Şu an yatmam lazım. Sabah erken kalkacağım. Yarın 4 saat sanat tarihi dersimiz var. Ardından halı sahaya gideceğiz. Ve akşam gelip tekrar resim yapmaya, şu nokta bir de noktalamaya devam edeceğim. Çünkü salı günü ders var. Sıçtım. Büyük sıçtım. Neyse ben bir uyuyayım. Bir kendime geleyim. Eğer zaman kalırsa yarın başlarız buna ama kalmayacak büyük ihtimal. Salı günü yine devam ederim akşam. Bakalım. Ama keyifli gidiyor. Yani keyif alıyorsun da işte şu noktalama bizi bitirdi. Yani o bitirdi yani kesinlikle. Evet, öncelikle sabahın altından herkese merhaba. <laughs> Sabahın dedim ki maç yapmışız demiştim hatta, bir halı saha ama sağlam maç, güzel maçtı. Çok yorulduk. Yoruldum, o yüzden dedim uyuyayım yani, kendime gelemedim. Ya böyle bir gittim geldim böyle o kafayla hayatta bir şey çizemezdim. O zaman şimdi çizmeye <laughs> başlayabiliriz abi. Devam edebiliriz kaldığımız yerden. Ya zor ya. Harbi zor. En sevmediğim olay yine başlıyoruz abi. Şu şeyleri çekmek cidden benim sinirimi aşırı ama aşırı bozuyor. Ben şunu bir abi cidden şu çizgi çekmek çok sıkıcı iş ya. Yani harbi diyorum, çok sıkıcı iş. Evet. Evet, şöyle iki tane kutucuk çizdim. Çünkü ben ölçüyü tutturamıyorum. Beceremiyorum. Beceriksizim yani. Bir türlü başaramıyorum. Ben artık bu kutucukların içinde hani kendime bir sınır oluşturdum. Umarım bu sefer ya bu mantık işe yarar herhalde. Bilmiyorum, yarasın yani. Şurada bir tık büyük olmuş olabilir yine bu. Neyse. Olsun. Bu da daha büyük. Böyle. Bakacağız, göreceğiz. Neyse. Hadi bakalım.
O zaman let's go. Evet, parmağından sonrasını pek tutturamadım ama ve lakin artık devam etmek istiyorum. En son belki bir daha bir şeyler yapmaya çalışırız onu. Yani.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere. Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Üf, kafayı yiyeceğim ya. Evet arkadaşlar, yine şarjım bitiyor kameranın. O yüzden ben çizmeye devam edeceğim. Yani siz şarj olacaksınız yani. Kamera şarj olacak daha doğrusu. Ama kafayı yemek üzereyim, onu da söyleyeyim tekrardan. O zaman ben biraz daha kafayı yemeye devam edeyim. O sırada kamera şarj olsun. Sonra bir daha görüşürüz. Kendimle gurur duyuyorum. Çünkü yine yani hiç zaman kendi geleneğimi asla bozmam. Yine en son dakikaya bıraktım. Bir saatim var gördüğünüz kadehi çizmek için. Ya deneyeceğiz bir şeyler artık. Bakacağız, göreceğiz. Ve en sevmediğim iş, tekrar tekrar söylüyorum. Şuna şey çekmek cidden çok ya istemiyorum. Ben direkt çizmeye bakmak istiyorum ama öyle olmuyor işte. Yani ama hiç sevmiyorum şu çizgi çekme işini ya. Harbi diyorum, hiç sevmiyorum.
Arkadaşlar benden bu kadar. Benden bu kadar. Benden bu kadar. Ya ben bu eli çizemem. Bu el çok zor. Yani şu an çizemem en azından. Ya cidden konu şapkalar ne tuhaf çıkıyor kulaklıkla beraber. Cidden çok fazla sinirim bozuldu. Şapka takıyorum çünkü ayağından çıkayım saçım bok gibi affedersiniz. O yüzden öyle yani. Şimdi isterseniz bir 8 saat boyunca neler çizmişiz onları bir görelim. Bakın şu önce şöyle oldu. Sonra devamı böyle hani. Ondan sonraki çalışmalarda böyle sırasıyla. Ve ondan sonra kafama dank gitti ki ben bu oranları asla tutturamıyorum. Benzer yani boyut olarak. O yüzden ne yaptım en son çalışmamda? Şöyle kutucuklar çizdim. Kutucuklar çizdim. 1, 2 ve 3. aşamadan sonra 4. aşamaya geçmeye çalışırken orada tosladım biraz. Pek olmadı. Yani cidden olmadı. O sıkıntı o yüzden <laughs> biraz. Yani deneyeceğiz ve en son olarak kadeh tutan el. Yine el. Yani toplamda kaç bakayım 6, 4, 10, 11 tane el çizdim. Bir tanesi de kadeh tutuyor. Yani buna bir ilk çizim. Hiç daha uğraşamadım. Daha fazla üzerine gidemedim. Küçük alanda çok güzel duruyor. Aslında uzaktan bakınca güzel duruyor ama yakına gelince yani. <laughs> Böyle fena durmuyor aslında. Ama cidden artık yeter. Hani sıkıldım. Ve 8 saat sonunda yani ilerleme kaydettik mi? Bilmiyorum, biraz kaybetmiş gibi hissediyorum kendimi. Yani ilk şu ellere baktıktan sonra diğer ellere bakınca kendimi ilerleme kaybetmiş gibi hissediyorum. Hadi hariç bunun ilk denemem. O yüzden biraz kötü olmuş olabilir ki kötü de oldu zaten bu arada. Orası ayrı bir konu. Ama bu ilk çizimime göre en son çizimlerin daha yani hoş, güzel durduğu, daha hoşuma, yani daha hoşuma, benim şahsen hoşuma gitti. Söyleyebilirim yani bence biraz gelişmiş olabilirim 8 saatin sonunda toplamda yani totalde 8 saat boyunca aslında çizmedim yani bundan sonra bir başında.
Neyse ben de fazla uzatmayayım. Birazdan da dersim başlayacak. Şu an görüyorum. O zaman ah ağzımı ısırdım. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eğer buraya kadar geldiyseniz hani bir like atıp bir abone olursanız, bir yorum atarsanız yani mükemmel olur bu arada, cidden çok güzel olur. Öyle bir şey yaparsanız seni yerim hatta yani. Tek şaka yemem. Yemem bir neyse. <laughs> Bu iyi boş yaptım. Neyse abi. Ben biraz daha el çizmeye devam edeceğim. Ve hocama biraz sinirleneceğim. Kendime de sinirleneceğim. Kafayı yemeye devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.